Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Övünç'le beraber Amerika pazarı, İngiltere pazarı, Kanada pazarı gibi pazar yerlerini hem kıyaslayacağız hem de hangi pazar yeri daha iyi, giriş maliyetleri neler, bunlar da hakkında ufaktan bir sohbet niteliğinde bir video çekelim istedik. Tekrardan hoş geldin Övünç.
Hoş buldum. Biraz daha ortaya karışık bir video olacak aslında. Sıkça sorulan sorulardan bir yaptığımız derleme. Amerika ne durumda, Kanada ne durumda, İngiltere son VAT durumlarından sonra ne oldu, yeni başlayacak birisi hangi pazar yerinden girebilir, maliyetler nedir, ne değildir. Aslında bu videoyla özellikle yeni başlayacak veya sütten bir kere ağzı yanmış pek çok arkadaşın kafasındaki soru işaretlerine cevap bulacaklarını söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Öncelikle Amerika pazar yerini konuşalım istersen.
Hı.
Biliyorsun Amazon'un en büyük pazar yeri ve bizim en çok sevdiğimiz yer.
En büyük pazar yeri.
Niye en çok sevdiğimiz yer? Hacim orada, para orada arkadaşlar.
Satış orada.
Satış orada. Fakat tabii diğer arkadaşlar için örnek veriyorum ilk başlangıcı atma konusunda Amerika pazar yeri zorlayıcı olabilir.
Hı.
Hızlı büyüme açısından evet güzel fakat daha fazla sermaye gerekiyor. Rekabet daha kötü olduğu için içeride. Kötü demeyelim aslında, rekabet daha sıkı bu tarafta. Diğer pazar yerlerine yönelilebiliyor. Fakat hedefiniz ilerleyen zamanlarda daha büyükse. Örneğin nedir? Bizim yaptığımız gibi biz neyle başladık? En başında arbitrajla başladık. Biz dropçu değiliz arkadaşlar.
Hı.
Private label yapmıyoruz. Kötü bir iş modeli olduğundan değil. Yine parantez içinde onu söyleyelim.
Kişisel tercih aslında.
Evet. Biz markalı ürünleri satıyoruz. Buna neyle başladık? Arbitrajla, ufak stoklarla. Sonrasında bu iş wholesale'e büyüdü. Toptancılardan, distribütörlerden ürün almaya başladık. Ardından markalara yazmaya başladık. Bu markalarla birebir olarak çalışmaya başladık. Ki şu anda 30'dan fazla markayla birebir olarak çalışıyoruz.
Hı.
Bu tarafta da eğer hedefiniz buysa, yani ilerleyen zamanlarda bizim gibi bir yol haritası izlemek istiyorsanız Amerika sizin için daha güzel bir pazar yeri olabilir.
Hı.
Giriş maliyetleri neler? Biliyorsunuz internette 100 dolardan başlayan bile şirket kuruluşları var. Yani Övünç bunu daha iyi biliyor. Tabii 100 dolar bir şirket kuruluşu için yeterli değil.
Evet.
60 dolar Wyoming'de örnek büyük eyaletlerden konuşalım.
Hı.
Büyük derken en çok şirketin açıldığı yerleri konuşalım aslında. 60 dolarlık bir eyalet ücreti var. Bir sanal adres almasınız lazım.
Wyoming'de başlayabiliyorsunuz.
Sanal adresin ücretleri yıllık 100 dolar civarında.
Hı hı. Hı. Oldukça makul.
Eklediğinizde 160 dolar. Bir de bir agent'a kayıt olmanız lazım.
Hı hı. Registered Agent. O da ucuz bazda baktığımızda 35-50 dolara var.
Evet. İlk sene çok para almazlar bu tarafta.
Hı hı.
Yine uyguna getirdiğinizde toplam ne oldu? 200-250 dolar civarında bir şirket açılış maliyeti var. Bu en bas temel.
Hı hı.
Yani 4 tane tekerleği olan bir araç olmuş oldu.
Ayağınızı yerden keser.
Evet.
A'dan B'ye rahat şekilde götürür.
Tabii ilerleyen zamanlarda yine ilk başta söylediğim gibi bir marka anlaşması istiyorsanız, bir toptancıya yazmak istiyorsanız bir kurumsal kimlik şart olacaktır. Örnek veriyorum, Amerika tarafında şirketinizin daha prestijli olmasını istiyorsanız Wyoming, Delaware eyaletlerinin dışında bir şirket kurmak isteyebilirsiniz. Bunların eyalet ücretleri, farklı harçları olabilir.
Hı hı. Evet.
Yine Övünç oralara değinir size.
Hı hı.
İlerleyen zamanlar içinde Amerika şirketinin hiçbir zaman popülerliğini kaybetmeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü Amerika şirketi kurduğunuzda bir kere Amerika kıtasına ele geçirmiş olacaksınız.
Tabii ki.
Kanada olur, Meksika olur, Amerika'nın kendisi olur. Bu taraflara hızlı bir şekilde satış yapabilir. Satışlarınızı aynı şekilde diğer pazarlarını açabilirsiniz.
Evet.
Aynı şekilde de İngiltere'nin güzel bir avantajı var. İngiltere'de Avrupa'ya açılan bir ayakmış gibi düşünmekte fayda var.
Hı hı. İkiye ayırabiliriz aslında.
Kesinlikle. Şimdi gelelim Amerika tarafına. Amerika tarafında şirket kuruluş maliyetleri neler? Bu tarafta hani hangi şirketlerinin ne tarz bir şirket kurulmasını önerirsin? Yani genelde bu videoyu izleyenlerin hepsinin bir LLC şirketi var.
Hı hı. Evet.
Bunu mu öneriyorsun hala? Aynı zamanda hangi eyaletlerde açılması sence daha uygun? Hem prestij açısından hem de ilerleyen zamanlarda yapacakları iş modellerine göre biraz daha örnek verirsen daha açıklayıcı olacak herhalde.
Hı hı. Şimdi şirket kuracak bir insanı sıfırdan olarak ilerleyelim. Türkiye'deki şirket türlerine göre kıyaslayalım. Şirket türleri baktığımız zaman aslında ikiye ayrılır. Bir gerçek kişi, bir de tüzel kişilik. Yani tüzel kişilik nedir? Harici bir vatandaş gibi düşün. Yani o şirketin bir borcu varsa o şirketteki genel müdürü veya hissedarları bu etkilemez. Ama siz bir şahıs şirketi kurduysanız eğer bu borç sizin kendi borcunuzdur. Kazandığınız kar da sizin kendi karınızdır aslında. Amerika'daki LLC çoğu kişi tüzel kişilik olarak görse de aslında tek ortak ve LLC bir şahıs şirketidir. Hani pass-through entity olarak dediğimiz vergilendirmesi direkt olarak şahsa geçer. Bizim Amerika tarafında tavsiye ettiğimiz şirket türü de budur. S Corp ve C Corp var. Onlar biraz daha tüzel kişiliğe kaçıyor aslında. Anonim ve limited şirket gibi düşünebiliriz. Biraz da işin detayı, yani Amerika tarafında şeyiniz varsa, yaşayan insan varsa S Corp veya C Corp olarak karar vermeniz gerekiyor. Ben o yüzden Amazon'a başlayacak bir insanın Corporation'a ilerlemesini kesinlikle tavsiye etmem. LLC gayet yeterlidir. LLC ile başladığımızı varsaydığımızda geriye seçmemiz gereken aslında eyalet kalıyor.
Evet.
Eyalet olarak Türkiye'deki insanların en çok tercih ettikleri eyalet Wyoming ve Delaware. Çok yüksek oranda, %85 oranında Wyoming diyebiliriz. Wyoming'e baktığımızda videonun başında da aslında konuşmuştuk bunu. Başlayacak insanın, yani sizi A'dan B'ye götürecek bir araba. Ekstra herhangi bir özelliği yok. Herhangi bir trafikte bir prestij olarak da size herhangi bir şey katmaz. Ama ne olur, ayağınız yerden keser, A'dan B'ye götürür. Amazon hesap açılışınızı yapabilirsiniz. Mercury hesap açılışınızı yapabilirsiniz. Wise hesap açılışınızı yapabilirsiniz. Yani bir insanla muhatap olmayacağınız yerlerde sizin bütün işinizi görür. Stripe açabilirsiniz, ödeme alabilirsiniz. Bunlardan yana bir problem yok. Zaten normal bir arabada bunu yapıyor. Fakat bir insanla temasa geçmeniz gerektiği noktada, örneğin bir markayla veya bir distribütörle, toptancıyla temasa geçtiğiniz noktada sanal şirket damgası yemek istemiyorsanız ben Wyoming ve Delaware'den bir tık daha uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü Wyoming baktığımızda 50 adet Amerika eyaleti arasında hem nüfus olarak hem de ekonomik olarak en küçük eyalet. Yani Wyoming'i Amerika'nın içerisinden çıkarttığınızda aslında baktığınızda Amerika'nın ekonomisi neredeyse hiç küçülmüyor, yerinden bile oynamıyor. Yani Çorum gibi bir yer. O yüzden ben Wyoming'i kesinlikle tavsiye etmiyorum. Özellikle uzun vadeli marka anlaşması olarak ilerleyecekseniz eğer. Peki bu noktada hangi alternatifler karşımıza çıkıyor? Florida'yı biz tavsiye ediyoruz. Neden Florida? Hem prestij olarak çok daha iyi ve diğer eyaletlere olarak bakıldığı zaman bütün işlemler online olarak da halledilebiliyor. Yani siz basit bir evrak için Amerika'ya gidip ıslak imza atmanız gerekiyorsa o eyaleti direkt olarak aklınızdan silebilirsiniz. Bu noktada Florida hem prestijli, yani Türkiye ile karşılaştıracak olursak İzmir gibi bir yer.
Hem prestijli hem bütün işlemler online olarak halledilebiliyor. Hem de maliyet olarak da sizi üzmeyecek bir noktada Florida şirketleri. Hem bu bahsetmiş olduğum Amazon hesap açılışı, banka hesap açılışı noktasında bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Hem de markayla ilgili kurumsal kimlik oluşturmanız gereken noktada sizi 1-0 değil 5-0 ileride olarak başlatıyor. Ya bunu da şunu altını çizmek istiyorum. Beni de topa tutacaklar çünkü. Hocam sen Florida'yı pazarlıyorsun, işte benim arkadaşım Wyoming'deki şirketle marka bağlamış. Bağlayamaz demiyorum. Bu biraz da şöyle bir inşaat şeyine, ihalesine Renault Clio ile gitmek var. Bir de Mercedes-Benz'le gitmek var. Bu aslında Florida ve Wyoming arasındaki fark tamamen bundan ibaret. Sizin ağzınız çok iyi laf yapıyordur veya toplantıda karşı tarafı çok iyi etkilersiniz. Belki Türkiye şirketiyle bile marka bağlayabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bu tamamen karşı tarafa kalmış aslında.
Ya burada önemli olan konu bir Renault ile bir Mercedes'i gerçek hayatta aralarında çok büyük bir fiyat farkı var. Fakat Wyoming, Delaware'la Florida gibi eyaletlerin arasında bir fiyat farkı yok denecek kadar az.
Evet.
Yani ne kadar fiyat farkı var? 10 dolar, 50 dolar olması lazım sanırım.
Yani senelik bazda baktığımızda cebinizden ekstra çıkacak masraf 100-150 dolara geçmez.
Aynen. Hani aylığa vurduğunuzda 10-15 dolar civarında bir masraf yapıyor sadece. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ya da bundan öte benim aklımda hani şöyle bir güzel bir fikir var. Ajansların adreslerinden çıkıp daha düzgün bir adrese de geçirebilir.
Evet.
Örnek. Yani Florida'da kurduğunuz şirketin adresi yine bir zaman sonra yaygınlaşmaya başlayabilir.
Doğru.
Wyoming'deki çoğu şirket zaten bir iki tane adres var. Bir tanesi zaten %90'ını kaplıyor. 30 N Gold.
30 Grove Street.
Evet.
Belediye dağıtmış gibi.
Delaware'da da aynısı. Bir adres var yine çok yaygın. Bu adreslerin dışında bir adres de kiralayabilirsiniz. Bu adreslerin aylığa vurduğunuzda 10 dolar, senelikte 100 dolarlık bir ödemesi var. Wyoming'de de olsun, Florida'da olsun her yerde aynı şekilde. Çünkü ortak kullanılan adresler bunlar. Yine fiziki bir adrestir. Fakat belli bir statüden sonra sanal adres statüsüne geçiyor.
Şirket damgası yer artık.
Evet. Ama burada 10 dolar ödemek yerine 15-20 dolara yine bulabileceğiniz adresler var. Bunlar daha küçük ölçekli adresler oluyor ve Amazon çapında baktığınızda belki sadece 10 tane Amazon satıcısı o adreste olacak.
Hı hı.
Yani çünkü bu Northwest gibi agentların içerisinde binlerce şirket kuruluyor ve sadece Türkler değil, Çinlisi, başka ülkeden gelen herkes kuruyor.
Hintlisi, Pakistanlısı hepsi var.
Amerika'da yaşayan da oradan kuruyor. Yine o da var. Yani başka bir eyalette yaşayıp vergisel anlamda faydalanmak için o eyaletten yine orada da bir adres kiralıyorlar. O da belki düşünülebilir tabii o tarafta.
Hı hı.
Şimdi gelelim İngiltere tarafına isterseniz. İngiltere tarafı son bir senede çoğu insanı üzen bir pazar yeriydi.
Evet.
Bir yandan da iyi satıcıları da sevindiren bir pazar yeri oldu. Çünkü rekabet anlamında cidden sıfıra yakın bir zamanı oldu bu tarafta. Şu an o şekilde değil tabii ki ama bu direktör mevzularından dolayı suspendlerin de bir yandan aynı anda gelmesiyle alakalı içerideki rekabet cidden çok az olmuştu. O zaman da 1-2 ay içerisinde belki satış yapanlar, mağazası açık olanlar, İngiltere'de bu direktör mevzularını ve muhasebe mevzuatlarını çözenler cidden parayı kırdı diyebiliriz.
Hı hı.
Hala da aynısı geçerli. Çünkü bir veri var elimizde Amazon'a dair. Amazon'un en yoğun olduğu pazar yeri Amerika, sonrasında Kanada pazar yeri. Yani İngiltere, Almanya ve Fransa bu pazar yerleri teker teker Kanada'dan daha büyükler.
Ama ona rağmen İngiltere, Kanada'da, İngiltere tarafında Kanada'ya göre çok daha az satıcı bulunuyor. Bu avantajı değerlendirmekte fayda var kesinlikle. İngiltere tarafı için ne diyorsun?
Hı hı.
Yani başlangıç maliyetleri aşağı yukarı Amerika ile aynı diyebiliriz. Sen bu tarafta hani ücretler hakkında yine tekrardan bizi bilgilendirirsen seviniriz İngiltere tarafı için.
Hı hı. Şimdi İngiltere tarafıyla ilgili şöyle, iki ülkede de aslında baktığım zaman bir kağıt üzerindeki mevzuattan konuşalım. Bir de hani bir danışman sıfatıyla konuşayım, bir de bir arkadaşınız olarak konuşmak istiyorum bu noktada. Kağıt üzerine bakıldığında ne Amerika'da ne de İngiltere'de bir muhasebeciyle çalışma zorunluluğunuz yok. Bütün evraklarınızı, vergi beyanlarınızı, confirmation statement'ınızı, işte annual report'unuzu kendiniz yapabiliyorsunuz. Fakat hiç gitmediğiniz, hiç yaşamadığınız, bilmediğiniz bir ülkenin mevzuatına ne kadar hakim olacaksınız ki bunları yapabilirsiniz? Ki bir de bunlara bir vakit ayırmak, yani enerji ayırmak anlamına geliyor aslında. Bir Amazon satıcısının işi nedir? Ürün bulmak, göndermek, marka anlaşması yapmak, yani enerjisini ayırması gereken nokta aslında buyken bazı arkadaşlar günün sonunda bir bakıyorlar muhasebeci olmuşlar. Buna gerek yok. Bu noktada tek seferlik bir hizmet alarak devam etmenizi ben tavsiye ederim. İngiltere tarafına geldiğimizde İngiltere tarafında Avrupa'da Amerika'dan mevzuatlar bir tık daha katı. Yani vergisel süreç olaraktan bahsediyorum. Bundan dolayı bir HMRC'nin, yani İngiliz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın çatısı altında kayıtlı bir muhasebeciyle çalışmanızı ben kesinlikle tavsiye ederim. Biz kendimiz bu şekilde ilerliyoruz. Çünkü HMRC'nin kayıtlı çatısı altında bir numarayla tescilli muhasebeciyle çalıştığınızda mesela Amazon diyor ki ben senin VAT muafiyetini doğrulayamadım, işte kabul etmiyorum. Biz muhasebeciden aldığımız bir ıslak imzalı mektubu, damgalı mühürlü bir mektubu sunduğumuzda ve bu HMRC'nin database'inde kayıtlı bir ACCMA, yani CIMA sertifikalı bir muhasebeci ise problem direkt olarak geçiliyor.
Evet.
Ve Avrupa tarafında bu regülasyonlar olduğu için bizim çok sık muhasebeciden hani evrak almamız gerekiyor. İşte EORI numarası olsun veyahut da bu bahsetmiş olduğum VAT ile ilgili süreçlerle ilgili evraklar olsun. Ondan dolayı ben Avrupa tarafında bir muhasebeciyle çalışmanızı kesinlikle tavsiye ederim.
Ya burada kıyas olarak bakarsak Amerika tarafında hani çok değişen bir şey olmuyor.
Amerika. Hı hı.
Ne geldi?
Evet.
Son 5 senede belki sadece BOI Report geldi yeni olarak.
Hı hı.
O da şirkette çok etkileyen bir şey değildi, örnek veriyorum. Ama İngiltere tarafında, Avrupa'da her sene bir şey değişebiliyor.
Hı hı.
Bu tarafta yine övünce çok katılıyorum.
Evet.
Arkanızda duracak bu işte yetkin biri olması çok önemli kesinlikle. Muhasebe tarafından.
Regülasyonlar çok dinamik Avrupa'da.
Evet. Yani bu biz devlet anlamında etkilemiyor olsa da Amazon tarafını etkiliyor. Çünkü devlet de Amazon'u burada yormaya başlıyor.
Hı hı.
Amazon da devletle bilgilerini paylaşıyor. Bu tarafta yine İngiltere tarafında biraz daha sağlam ilerlemek daha mantıklı diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü İngiltere tarafında mesela ödeme altyapılarına daha kolay erişilebildiği için Shopify satıcıları, işte başka Amazon dışında konuşuyorum arkadaşlar, çok ucuz fiyatlara şirketlerini kurabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Şirket kurma nedir? Şirket belgenizi aldığında şirket kuruldu olmuş oluyor ama bu arkadaşlar gümrükten ürün çıkartabilecek EORI numaraları olmayabilir. Muhasebe tutulmuyor. Belki vergi bile ödemiyorlar bu arkadaşlar. Bunlar Amazon satıcısı için uygun değil arkadaşlar. Yani bir şirket açtım. Adresi bile yok. Adresi Northwest gibi işte az önce bahsettiğimiz bir ajansın adresi ise, bir suite numarası yoksa bunlar çok tehlikeli şeyler Amazon için.
Hı hı.
İngiltere tarafında zaten bir muhasebeciyle çalıştığınız noktada İngiltere tarafında da ya Amerika tarafında Northwest Registered Agent neyse İngiltere'de de First Formations var, Mint Formations var. Bunlar da yine internette herhangi birisinin İngiltere şirket kuruluşu, yani İngilizce olarak yazmanız lazım tabii de, yazdığında karşısına çıkacak siteler. Bu sitelerdeki adresler de yine milyonlarca şirket tarafından kullanılıyor. Mesela ben kendim çalıştığım muhasebeciyle 4 yıldır çalışıyorum. Hani kendim ne yiyorsam size de aslında ondan ikram ediyorum diyebilirim. Ve ben kendim direkt olarak muhasebecinin suite numaralı adresini kullanıyorum. Zaten yerel muhasebecilerin birçoğu sağlam bir iş yapıyorsa, para kazanıyorsa diyeyim, sosyal medya ve web sitesiyle çok ilgilenmiyorlar. Çoğunun domaini bile olmuyor. Çünkü yetişemiyorlar halihazırda çok fazla talep olduğu için artık e-ticarete. Adreslerinde çok fazla bulabilen olmuyor. Yani bundan dolayı İngiltere tarafında da bir marka distribütör anlaşması gibi bir plan var ise kafada eğer, bir muhasebecinin adresini ve ulaşılamayan bir adres tercih etmeleri yine en yerinde karar olacak.
Kesinlikle. Ya bu tarafta yani şey bildiğimiz için, muhasebeci bildiğimiz için söyleyebiliriz bunu. Ya bir doğrulama olduğunda biri bir ofisi bir ziyaret etmek istediğinde gelip bakabilir çok rahat bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Hani buna da açıklar mesela. Böyle bir yerle çalışmak İngiltere tarafı için bizim için bir şans diyebiliriz. First Formation gibi şirketlerden bahsediyorum. Onlara göre İngiltere tarafında sizi biraz daha itibarlı hale getiriyor. Peki maliyetler yine 250 dolar civarına Amerika tarafında kurabiliriz demiştik. İngiltere'de biraz daha ucuza kuruluyor şirket ama o bizim için uygun değildi.
Evet.
Yine doğru düzgün bir şirketin kuruluşu, bunu pound olarak çevirelim. 1000 pound, 2000 pound'a kadar bile bir şirket kuruluşu için hizmet alabilirsiniz kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü zamanında Almanya pazarına girmek için görüştüğümüz bir muhasebeci arkadaş bize 25.000 avroluk bir şirket kuruluş paketi vermişti. 25.000 avro çok büyük bir rakam yeni başlayan biri için. Ama içeriye verilen hizmetler hak ediyorsa 25.000 avroluk bir paket haline gelmiş oluyor bu. Size verilen muhasebeci 2-3 kişi sizlerle ilgileniyor. Yani bunlar tabii ekstra paketler ama İngiltere tarafında size ihtiyacınız olan belgeleri yine övünç istersen sen say hangi belgelere ihtiyaçları var İngiltere şirketi kurduklarına.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunu videoyu izleyen arkadaşlar o First Formation'dan kurdukları şirketlerle kıyaslayacaklardır illaki.
Hı hı.
Bu belgeler bende yok diğer derseniz eğer Amazon için uygun değilsiniz demektir.
Karşılaştırsınlar. Hı hı.
Bu belgeler Amazon için ürün yollamak için ihtiyacınız olacak belgeler. Yani bu olsa da olur belgeler değil, zorunlu belgelerdir.
Hı hı.
Senden dinleyelim istersen.
Şimdi istiyorsan şundan başlayalım. 25 bin avroya şirket kuruluşu demiştin.
Evet.
Normalde şirket kuruluşu İngiltere tarafında gene Amerika gibi baz, yani bir Renault Clio'ya ihtiyacım var diyorsanız 100 pound'a adresi, işte Registered Agent'ı şirket kuruluşuyla beraber yapabiliyorsunuz. Devlete ödeyeceğiniz harç da bu noktada 34 pound. Bunlar zaten hani internette biraz araştırdığınızda bulabileceğiniz bilgiler. Peki bu 100 poundluk, 150 poundluk şirket kuruluşuyla 25 bin avroluk şirket kuruluşu arasındaki fark ne?
Bu noktada aslında sizin destek alacağınız, karşınızda muhatap bulacağınız birisi önemli. Siz karşınızda muhatap bulduğunuz zaman problemleriniz çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Ya hocam 25.000 euroya hani neyin şirketini kuracaksın diyor da olabilirsiniz. Siz Türkiye'de bir fabrikatörsünüzdür veya sağlam ciro çeviren birisinizdir. O kişinin söyleyeceği bir cümle atıyorum malın gümrükte takılmasını engeller. Belki bilmiyor olduğunuz senaryodan ilerleyelim. Mal gümrükte bir ay beklemesi demek sizin çok daha fazla zarar etmeniz demek. Aslında bu tarz püf noktaları bilerek hani biraz da ilerlemek lazım. Her bütçeye göre şirket kuruluşu var, her bütçeye göre araç var. Fakat her araç her yola girmiyor maalesef. Hani offroad'a girecek bir aracın ona göre modifikasyon yapılması lazım. Ve ilk defa girecekseniz, örneğin ilk defa bir marka anlaşması yapacaksanız, markayla ne konuşacaksınız, ne yapacaksınız, web sitenizde neler yer almalı. Hani bunları bilen birisinin yan koltuğunuzda oturuyor olması, oturmuyor olsa bile en azından iletişimde kalıyor olmanız çok çok önemli.
Kesinlikle. Yani burada önemli olan konu, yine örnek vererek ilerleyelim.
Hı hı.
Düzgün bir araba lazım size. Örnek bir Fiat Egea sizi götürebilir her yere. Burada Fiat Egea'nın yanına Övünç Kankurt bindiğinde aslında rally'e de çıkıyor Fiat. Rally'de de var, örnek veriyorum.
Evet.
Ama siz burada bir Mercedes aldınız ama yanında oturacak kimse yok. Tek başınıza bu lüksü yaşamış olacaksınız sadece. Kullanmayı bilmiyorsanız da sizin için çok uygun bir şey değil. Değil mi? Demek ki çok boş bir para harcadınız demektir. Örnek arbitraj yapacaksınız. 1000 pound, 2000 poundluk şirket kuruluş hizmeti aldınız.
Hı hı.
Haricinde bir de her ayda 100-200 pound da muhasebe ücreti ödüyorsunuz. Siz zaten bir şey harcamıyorsunuz. Aynı şekilde bir şey de kazanmıyorsunuz. Neyin muhasebecisini tutuyorsunuz da gelmiş olacak bu durum. O yüzden bir girişimci için önemli olan konu nedir? En kaliteli hizmeti en ucuz alabildiği tarafta aslında en mutlu olacak kişi biz oluyoruz burada. En büyük hizmetlere, öyle 20.000 poundluk hizmetlere ihtiyacımız yok.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda örnek veriyorum, siz aylık 1 milyon pound vergi ödeyecek olursunuz. O zaman 25 bin avroluk ya da 25 bin poundluk hizmet sizi belki 150 bin, 200 bin poundluk vergiden kurtarır hale getirebilir.
Evet.
O zaman bunlar değerli. Ama bizim için önemli olan konu şu anda basit temelde işimize yarayan, bizi üst seviyeye taşıyabilecek hizmetler diyebiliriz kesinlikle.
Hı hı. Şimdi bir konuya daha değinmek istiyorum. Yan koltuğunuzda oturuyorum demiştim. Fakat bazı arkadaşlar bunu abartıp direkt olarak beni şoförün koltuğuna <laughs> geçirmeye çalışıyorlar. Öncelikle vale hizmetim yok. Ara sıra yan koltuğa biniyorum. Yani ihtiyacınız dahilinde. Burada bir de benim bir değinmek istediğim noktada cebinizde paranız var örneğin ama siz diyelim ki arbitraj yapacaksınız. Amazon'u biliyorsunuz veya buna ihtiyacınız var. Yani offroad'a çıkmayacaksanız da bir offroad aracı almanıza da gerek yok.
Evet.
Yani cebinizde bir para var. Bu para sizin ihtiyacınıza göre en verimli nasıl değerlendirilir? Yani evden işe, işten eve gidecekseniz kalkıp da bir G-Class'a binmenize gerek yok. Renault Clio da bunu hızlı bir şekilde çözer. Ama araziye çıkacaksanız Renault Clio ile bunu yapmanız maalesef ki mümkün değil.
Yani burada
Yani ne ihtiyacınız buna karar vermek lazım.
önemli olan konu, yine güzel bir örnek verdi. Yani cebimizde G-Class bir Mercedes'e binecek paranız olabilir ama bu ticarete başlıyorsanız elinizdeki paranın çoğunu arabaya binmeye değil, para kazanmaya vermeniz lazım. Yani ürünü almaya, ürünleri bulmaya, örnek veriyorum yazılımlara, işte Amazon'da bir eğitim olabilir.
Hı hı.
Bunlar hani bir masraftır tabii ki ama hepsini topladığımızda büyük pastayı kesinlikle ürünü almaya vermeniz gerekiyor. Çünkü bazı arkadaşlar denk geliyor. Sen daha iyi biliyorsun yani.
Hı hı.
Ya bana da aynı şekilde. Yani günde belki övünç 10 kişi, ben de aynı şekilde onlarca kişiyle konuşuyoruz. Çoğu arkadaş elinde bir 5000 dolarlık bir sermaye var. Ortalama diyebiliriz bunu. 2-3 bin hadi diyelim ortalama. Eğitim almış 1500 dolar.
Hı hı.
Şirket kurmuş 1000 dolar. Her ayda muhasebe ücreti veriyor 100 dolar. Zaten elindeki para bitti. Ürün nasıl alacak? Yani
Benzin yok abi, <laughs> arabaya gitmiyor. Evin önünde yatar.
şirket para kazandırmıyor. Eğitim tek başına para kazandırmıyor. Eğitim ileri seviye atar sizi. Onu uygulamadıktan sonra hiçbir anlamı yok. O yüzden dediğim gibi ilk başta bizim önemli yere getirecek şey ürün bulmak, o ürünlere para harcamak.
Hı hı.
Diğer taraflarda kesinlikle yardım almak istiyorsanız, sizi hızlandırmasını istiyorsanız şirket kuruluşu için hizmet alabilirsiniz. Örnek ürün bulma için hızlanmak istiyorsunuz. O zaman eğitim ya da danışmanlık gibi şeylere bakabilirsiniz. Ama bunlar için en önemlisi eğitimi kendi kendinize halledebilirsiniz. Şirketi kendi kendine halledebilirsiniz.
Hı hı.
Biz burada aslında sizi bir sene, 2 sene ileri atmaya çalışıyoruz ya da sizin kazanacaklarınıza birer sıfır daha yanlarına eklemeye çalışıyoruz. Kısaca özetle böyle diyebiliriz.
Yani arabayı siz üretemezsiniz diye bir kaide yok. Sonuçta bu arabayı üreten de bir insan. Hani dersiniz ki ben sıfırdan araba yapacağım. Hani biz de uzaydan gelmedik. Ben de ilk şirketimi kurduğum zaman yani bu kameranın öbür tarafında bu konuşan insanları izleyerek kurdum.
Evet.
Nedir ne değildir, düştüm, kalktım, yanıldım, ettim vesaire. Dediğim gibi hani kendi şirketinizi kendinize kurarsanız ne olur size 6 ay geriye atar, belki 3 ay geriye atar. O 3 ay 6 aylık süreçte siz dersiniz ki ben işi bilen birisine ücret ödeyerek devam edeceğim. Zamanı satın alırsınız. 6 ay sizi ileri atar. 6 ay ticarete erken başlamanız belki bir tane iki tane ekstradan marka bağlamanızı sağlar. Hayatınız değişir. Hani bu şekilde de bakmak lazım.
Kesinlikle.
Onun dışında dediğim gibi bu aldığınız hizmetlerin hepsini kendiniz yapabilirsiniz. Sadece burada verilecek karar zaman mı para mı?
Kesinlikle.
Başka da bir şey değil.
Yani kısaca yine özetlemiş olduk durumları. Amerika pazar yeri için giriş maliyetleri belli. İngiltere için giriş maliyetleri belli. Burada şu sorunun cevabını vermiş olalım. Hangi pazar yeri daha iyi? Siz ne yapmak istiyorsanız o pazar yeri daha iyi. Ya da hangi ürünü satmak istiyorsanız o pazar yeri daha iyi.
Evet.
Ya da bulduğunuz ürünü hangi pazar yerine daha fazla satıyorsa o pazar yeri daha iyi. Ama işte ilerideki hedefleriniz çok büyükse biraz daha büyük bir pazar yeri. Biraz daha niş, rekabetten sıyrılayım, farklı işlerle uğraşmak istiyorum, oranın avantajlarını değerlendirmek istiyorum diyorsanız Amerika dışındaki pazar yerlerini de yine değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Yine katıldığın için teşekkürler Övünç.
Ne demek, her zaman.
Yine sorularınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Biz yine cevaplamaya çalışırız elimizden geldiğince. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim.
Ha bir de şunu da eklemek istiyorum. Daha önceki videolarda hocam siz İngiltere pazarına daha iyi davranıyor diye eklemişsiniz. İşte bizi mahvetti, çoğu hesabı kapatıldı, işte Section 3'den açmıyor <laughs> diyenler olmuş. Evet, ben hala da dediğimin arkasındayım. Yani Amazon Amerika gerçekten endüstri meslek lisesi gibi, hayatta kalmak çok zor. Avrupa pazarına demiştim ki özel okul gibi işte tuvalette sigara içerken yakalanırsınız. <laughs> Oğlum bu son olsun, bir daha yapma vesaire geçiştirilir.
Bu benim vermiş olduğum örnek sahte ürün satışı için değildi kesinlikle.
Evet.
Yani sahte ürünü istiyorsanız Dubai pazarında satın. Dubai pazarı zaten hani saldım çayla Mevlam kayra bir pazar. Orada bile yapmanız doğru bir işlem değil. Ama mesela hesapta bir geç gönderim olur veya private label yapıyorsanız mesela Amerika tarafından çok daha fazla olacak şekilde size Amazon destek sağlar. Reklam kredisi dağıtır, size bir hesap yöneticisi atar, her ne kadar Hintli de olsa sonuçta atıyor mu atıyor. Yani İngiltere pazarı satıcı sayısı Amerika'ya mukabil çok çok daha az olduğu için biraz daha tutumlu olarak size davranır. Yani daha size fırsat yaratmaya uygun olarak davranır. Amerika dediğim gibi Endüstri Meslek Lisesi. Hayatta kalabiliyorsanız pasta çok büyük. İngiltere'den de bile daha büyük olabilir. Ama bir bilenle ilerlemeniz lazım veya tecrübe kazanmanız lazım. Yoksa işiniz zor.
Kesinlikle. O zaman görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.
Görüşelim. Hoşça kalın.